Başladı. Sonunda 3-4 gün elə evdeyim, tekim yani bunlar evdeler ama. İşte ondan sonra hani işte değişti. Gün ve gün ağırlaştı. Nefesi neyi de bilmedim. Hatta baş dolantısı konmadı bir şey bilem. Çok şükür, çok şükür. Vallahi Allah hep bizim de sayesinde çok şükür. İşte olsunlar, niye olmuyorlar bu? Yani bu elde gelen bir şey yok, Allah'ta olan bir şey. Hasta kendim daha hiç 2 gün, 3 gün el oldum ha. 2 gün oldum, üçüncü güne attılar zaten, sağ olsunlar. Allah eski gücü vermeye. Doktorlarımızın da hep bizim de ilgisi var. Hakkınızı helal edin. İlkin elə sıkkı bir öskürük oldu. 2-3 gece tam belə öskürdüm, yatamadım. O sabah da oğlana söyledim, dediler biz de eleyik. Elə elə işte ondan sonra en çok baş dönmesinde ben yıkıldım. Aşı olmayan vatandaşlar olsun. Zaten olmuştum ben böyle olduğum. Allah'a çok şükür ya. Olsunlar. Aşıda ne zararları var kendilerine. Ya Allah hükümetimize eski gitmiyor. Bak her şey harıl harıl gidiyor. Zaten bu baş dönmesi olmasa biz hiç bilmiyorduk korona olduğumuzu. Yani ondan baş dönmesi fazla zorladı. Tabii canım. <laughs> Belki de o bu dünyada gidilirdi.
Allah korusun.
Niye korusun? Ne olacak? Orada olacak kızım. Her şey zamanında. Allah hepimizin canına sağlık vere. Olsunlar vallahi hiç tavsiye ederim çok. Ben her gün kızım vallahi. Niye olmuyorlar yani? Ne sebabı ne ki olmuyorlar? Ne zorluğu var ha? Ben onu da oldum hiç bilmedim. 2 defa da oldum ha. Hiç bilmedim. Aşı olmayanlar hiç beklemesinler, aşı olsunlar. Bak böyle bir zor gün var. Aşı olsunlar ki millete de rahatlık, kolaylık olar. Ya tabii böyle olur mu? Aşı olmuyorlar. Ne zararı sizin ha? Ay canım.